Bugün Taşacak Bu Deniz'in 5. bölümünün ikinci fragmanını birlikte izleyeceğiz ve analizini yapacağız arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Sohbete başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Pek çoğunuz fragmanı izlemişsinizdir. Ama yine de burada bir kere izleyeceğiz ve sonrasında fragman üzerinden bazı kafamda canlanan teoriler var. Sizlerle bunları paylaşacağım. Yani önce bir fragmanı izleyeceğiz ve sonrasında da kare kare fragman üzerinde konuşacağız. Fragmana geçmeden önce şunları söylemek istiyorum sizlere. Taşacak Bu Deniz'de bu hafta bizleri gerçekten çok güzel bir bölüm bekliyor arkadaşlar. Ben şimdiden izlemek için sabırsızlanıyorum. Duygusal anlamda yine kalbimize dokunacak sahneler var. Aynı zamanda aksiyon severler için de gerilim barındıran sahnelerimiz de var. Yani Taşacak Bu Deniz izleyenleri genellikle bir duygu karmaşasına sokuyor. Bu yüzden bence reytinglerde de iyi gidiyor. Reytinglerimiz yükselerek devam ediyor arkadaşlar. Totalde geçen yani 4. bölüm 8 küsürlerde reytingler yani bu sezon için gayet güzel. Umarım artarak devam eder diyelim. Evet, chatten sizler de eşlik edersiniz. Yayınımız daha keyifli olur arkadaşlar. O yüzden yazarsınız, mesajlarınızı okurum. Hem birlikte sohbet etmiş de oluruz. Bence güzel olur. Yayın tekrarını, hatta daha doğrusu yayın özetini izleyenler de yorumlar yazsınlar ki yayın sonrasında yorumlarda yine sohbetimize devam edebilelim. İlkin hoş geldin. Merhaba. Nasılsın bakalım? İyi misin? Halin keyfin yerinde mi? Şöyle bir kimler izliyor? Yine haftanın ikincisi oldu. Evet. Doğru söylüyorsun Selime. Bence bu güzel bir başarı. Ama bence hak ediyor yani. Taşacak Bu Deniz bu başarıyı hak ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kimler izliyor? Bu arada Selime sen de hoş geldin. Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle bir yazın bakalım kimler burada bir göreyim. Şöyle bir bakalım. Chat'te biliyorsunuz mesaj yazmayanın ismi gözükmüyor. Yani izleyenlerde isim göremiyorum mesaj yazmayınca. O yüzden mesaj yazarsanız daha güzel olur. Etkileşimli bir yayın yaparız birlikte. Evet. Normalde bizim kanalımızın esas kitlesi aboneleri diyelim. Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz, işte Ben Bir Cihana Sığmazam ve hatta Hudutsuz Sevda izleyicilerinden oluşuyor. Ama ben şuna inanıyorum ki bu izleyici kitlesi Taşacak Bu Deniz'i de izliyordur. Eğer izlemeyenler varsa içimizden, burada bunu da bir duyuru olarak sizlerle paylaşayım. Eğer şu kanala abone olan 7700 kişinin içinden aktif olanlara sesleniyorum. Taşacak Bu Deniz'i içinizde izlemeyenler varsa henüz 4 bölüm oldu. Bu hafta 5. bölüm yayınlanacak. Arkadaşlar mutlaka izleyin. Mutlaka başlayın. Pişman olmayacaksınız. Gerçekten pişman olmayacaksınız arkadaşlar.
Beni biliyorsunuz, kolay kolay her diziye içerik üreten bir yayıncı ya da işte YouTuber değilim. Ya da bir analizci, artık nasıl beni tanımlıyorsanız. Her diziye sadece izlenmek için bile olsa içerik üreten, analiz yapan ya da üzerine konuşan bir kişi değilim. Taşacak Bu Deniz gerçekten çok hoşuma gitti arkadaşlar. İzlediğimde beni gerçekten kendine bağladı ve karakterlerle aramda bir bağ kurabildim. En önemlisi de o zaten. O yüzden Taşacak Bu Deniz'i yayın ve video içeriklerimize ekledim. Tabii bunu eklemeden önce bir anket yapmıştık biliyorsunuz. Anket oylamasının neticesinde de %75, %70, %80 civarında bir evet oyu geldi. Aşağıya yukarı 70-80 civarında bir oy kullanıldı. Güncel tabloyu bilmiyorum ama şu an güncel tabloda da oy oranı evet bölümünde yüksek arkadaşlar. Umarım sizler de izlerken keyif alıyorsunuzdur. O zaman ne yapalım? Sizleri çok fazla bekletmeden bir fragmanı izleyelim. Sonrasında da fragmanla ilgili üzerinde detaylı bir şekilde konuşalım. Tabii ki konuştuklarımız, anlattıklarımız arkadaşlar sadece analiz ve teorilerden ibarettir. Yani ki her dediğimiz kesin olacak diye bir şey yok. Konuşacağız, düşüncelerimizi paylaşacağız ve sonrasında bakacağız. Konuştuklarımızın hangileri çıkacak, çıkmayacak hep beraber göreceğiz. Her konuştuğumuzun çıkmasına gerek yok. Bizim buradaki amacımız arkadaşlar bir şeyler paylaşmak, sohbet etmek, muhabbet etmek, diziler hakkında konuşmak yani. Kısacası bu. O zaman fragmana geçelim. Evet arkadaşlar, gerçekten az önce de söylediğim gibi duygu anlamında da yoğun bir bölüm. Özellikle fragmanın son sahnesindeki sahne bizi gerçekten çok etkileyecek bir sahne. Evet, şimdi şöyle bir bakacak olursak fragmana dostlar. 4. bölümde görmüş olduğumuz bazı olayların da cevabını bu fragmanda görebiliyoruz. Şimdi hatırlarsanız birinci fragmanda Adil Koçari'nin sürüsüne bir sabotaj yapılmıştı ve keçi sürüleri zehirlenmişti. Muhtemelen keçi sürülerinden bir bölümü öldü ve sonrasında Adil Koçari bu saldırının, bu sabotajın ardından büyük ihtimalle neye karar verdi? Bütün fırtınayı almaya. Fırtına, daha doğrusu Furtuna ailesini de tamamen o köyden silmeye karar veriyor ve buna yönelik adımlar atıyor. Zaten bununla ilgili bir önceki yayınımızda da konuşmuştuk. O yüzden çok o detaylara girmeyeceğim. Bir eğlence var. O eğlencenin sebebini pek anlayamadım açıkçası. Burada hatta bu şeydir büyük ihtimalle, eğlence derken Şerif'in çıkışını, hapisten çıkışını kutladıkları gece olabilir. Bir ziyafet vereceğim, mutlaka gelin diye hani geçen bölüm köylüye söylemişti. Büyük ihtimalle bu eğlence o eğlence arkadaşlar. Ve bu eğlenceyi de izleyenler var, gözleyenler var gördüğünüz gibi. Yine burada sürpriz olaylar gerçekleşebilir bu eğlence esnasında. Muhtemelen Adil Koçeri buraya gelip bu eğlenceyi boşu boşuna izlemez. Büyük ihtimalle burada karşımıza sürpriz bir senaryo çıkacak arkadaşlar. Tansiyon artacak bu arada. İşte gerek Şerif'in Adil'in sürülerini yapmış olduğu saldırıdan sonra ya da devamında da daha doğrusu Adil Koçeri'nin Fırtına'ya karşı yaptığı hamleler var ya, Fırtına'yı almak için yaptığı hamleler, işte bu hamlelerden sonra büyük ihtimalle tansiyon artıyor ve bunun üzerine karşılıklı restleşmelerin olduğu sahneler karşımıza çıkacak arkadaşlar. Burada da yine sürpriz sahnelerin karşımıza geleceğini söyleyebiliriz. Tural yeni bölüm kanka Cuma akşamı. Cuma akşamı saat 20'de yeni bölüm, yani 5. bölüm, şu an analizini yaptığımız bölüm yayınlanacak. Adil ve Şerif restleşmesini göreceğiz büyük ihtimalle. Adil ve Şerif söyleyemiyorum da ya. Adil ve Şerif restleşmesi. Neyse. Muhtemelen bu karşılıklı yaşanan olaylardan sonra olabilir. Yer altına isterseniz yayın sonunda değinebiliriz. Yer altındaki son durum ne? Bununla ilgili konuşuruz. Ama önce müsaade ederseniz fragman analizini bitirelim. Evet, burada önemli noktalardan bir tanesi. Geçen yayınımızda gidemeyeceklerini söylemiştik ama Oruç ve Eleni İstanbul'a gidiyorlar. Burada anladığımız kadarıyla Esme 20 yıl önce doğumu İstanbul'da yaptı. Ki zaten bu doğal bir şey. Neden? Esme'nin hamile olduğunun, işte bebeğini doğurduğunun Fırtına'da, yani Karadeniz'de, Trabzon'da duyulmaması için büyük ihtimalle Şerif Esme'yi aldı, İstanbul'a götürdü ve İstanbul'da yengesiyle beraber Esme'nin doğumu gerçekleşti. İşte bunu şimdi bu Eleni de annesine İstanbul'da verildiği için ve köydeki doğum yapan kadınlardan da anne olabilecek kişiyi bulamadığı için Fırtınalı olup da İstanbul'da doğum yapanları muhtemelen araştırdılar ve bu neticede İstanbul'a gitmeye karar verdiler arkadaşlar. İstanbul'da da Oruç ve Eleni'yi sürpriz sahneler bekliyor. Şimdi burada benim bazı teorilerim var arkadaşlar. Buradaki olaylarda işte Oruç ve Eleni'nin İstanbul'a gidip annesinin doğum yaptığı hastaneyi, aslında Esme'nin doğum yaptığı hastaneyi Selim'e dediğim gibi bir sahnede gerçekleşebilir belki. Çünkü orada bazı soru işaretleri ucu açık bırakılan sahneler var. Muhtemelen biz onları ilerleyen bölümlerde görmeye devam edeceğiz. Adil ile Esme'nin kaçarken Adil'i bir şekilde Adil'i Esme'den ayırıp Esme'yi de bir şekilde işte ikna edip ya da tehdit ederekten Esme'yi Adil'den ayırmışlar. Aslında biz hala Adil ile Esme'nin neden ayrıldığını veya nasıl ayrıldığını görmedik. Buradan da büyük bir sahne çıkacak, yani sağlam bir sahne, drama çıkacak buradan. Konumuza gelecek olursak buradaki kafamdaki canlanan teori fragmanı izlediğimde şu. Oruç ve Eleni hastaneyi bulurlar ve hastane kayıtlarında annelerini ararlar. Bence burada Şerif'in müdahalesi olacak ve Eleni annesiyle ilgili sürpriz ama yalan bir haber öğrenecek. Yani burada belki de annesinin öldüğünü, ona yalandan öldüğünü Şeref hamlesiyle, Şeref aracılığıyla söyleyebilirler. Yani burada Eleni'yi üzücü sürpriz bir haber bekliyor. Annesi büyük ihtimalle orada artık Şeref hangi kimi ayarladıysa orada, yani Şeref oradaki birilerini ayarlayacak ve Eleni oraya gittiğinde annesinin öldüğüne inanacak. Ama annesinin kim olduğunu öğrenemeyecek. Burası kesin. Oruç biliyor. Büyük ihtimalle Oruç burada biraz iki arada bir derede kalacak. Yani bir noktada Eleni'den fazla bilgi sahibi ama bir şekilde bunu öğrenecekler. Daha doğrusu öğrenemeyecekler, pardon. Öğrenemeyecekler arkadaşlar. Yani burada bu muhtemelen bir oyun dönecek. Bu oyunu Eleni fark etmese bile Oruç fark edecek büyük ihtimalle. Ve bakalım burada da bizi güzel bir sahne bekliyor. Burada biraz üzülecek olabiliriz. Şimdi gelelim şu ben Sevcan'la Esme'nin bir sahnesi var burada. Ondan bahsetmek istiyorum. Burada Sevcan'ın söylediklerinden şunu anlıyorum ben. Esme orada, yani 4. bölümün sonunda Eleni'nin kafasına vurup denize atan kişinin Sevcan olduğunu orada söylüyor. Yani Sevcan'ı ifşalıyor. Bunun neticesinde Koçari Sevcan'a bir şey yapmıyor. Onun yerine ne yapıyor? Esme'nin kulübesini yıktırıyor arkadaşlar. Esme'nin kulübesi de bu arada yıkılmış. Bunu da söyleyelim. Esme'nin kulübesi de yıkılmış arkadaşlar. Maalesef burada da bizi üzücü bir sahne bekliyor. Burada Esme'nin toprağa geldiğini, muhtemelen kızını gömdüğü toprak bu. Yani kızının gömüldüğü yer burası. Tabii yalandan gömüldüğü yer. Buraya geliyor. Bu sahneyle ilgili, yani bu Şerif'le olan kapışmasından sonra da olabilir. Sonuçta Esme 5. bölümde fragmanda görüyoruz bunu açık bir şekilde. Eleni'nin annesini aradığını öğreniyor. Eleni de doğal olarak kızı yaşında olduğu için arkadaşlar kafasına bir soru işareti düşüyor, bir kuşkuya kapılıyor ve Eleni'nin kızı olduğundan şüpheleniyor. Ama Şerif'in ve yengesinin bunu yalanlayacaklarını, bu konuyu yalanlayacaklarını düşünüyorum. Yine Adil ve Şerif'le ilgili bir restleşme görüyoruz burada. Fragmanın devamında şöyle birkaç kare daha gidelim. Eleni ve Oruç'un hastaneye gelişi. Şurada işte burada bir aynı zamanda Esme'nin buraya geldiğini de göreceğiz. Yani burada geçmişten sahnelerde, sneak peek sahnelerde yer alacak. Velhasılı kelam. Burada işte Eleni'nin üzücü bir haber aldığını anlıyorum. Ama Oruç'un yüz ifadesine bakarsak burada Oruç bence bir şeylerden şüphelenecek. Bir müdahale olduğunu anlayacak. Bence Oruç ilerleyen zamanda, hatta yakın zamanda diyelim biz buna. Yakın zamanda, yani birkaç bölüm için örnek veriyorum 10. bölüme kadar diyelim. Eleni'nin annesinin Esme olduğunu anlayacak. Hatta bundan şüphelenip gizlice ikisinden de örnek alıp DNA testi bile yapabilir. Şimdi ben Eleni'nin annesiyle ilgili bazı şüphelerim var. Yani gerçekleşmesini beklediğim teorilerim var. Onlar da neler? Birincisi, Eleni'nin annesini öldü göstermeleri hastane vasıtasıyla ya da Eleni'nin annesini bir başka kadın olarak göstermeleri. Yani bir tane kadın tutup Esme'nin annesi olabilecek yaşlarda bir tane kadınla anlaşıp ona biraz para verip o kadını yalandan Esme'nin annesi yapabilirler. Ama ben şöyle bir genel olarak baktığımızda, özellikle Adil ve Esme'ye baktığımızda arkadaşlar, Esme'nin Eleni'nin annesi olduğunu, Esme'nin Eleni'nin annesi olduğunu daha önce, yani Koçeri'den, Adil'den önce öğreneceğini düşünüyorum. Yani Esme önünde sonunda Eleni'nin kendi kızı olduğunu öğrenecek. Yani en azından Adil'den önce öğrenecek diyelim. İşte bu sahnede de Esme'nin şüphelendiğini ve Eleni'nin kendi kızı olup olmadığını Şerif'e sorduğunu görüyoruz. Burada çok şaşırmış gibi görünseler de bence Esme'yi ikna edecekler. Burada Esme'yi kızının öldüğüne ikna edecekler. Belki de Esme'ye burada Eleni ile ilgili farklı bir hikayeyi de anlatabilirler ama bence yalanlayacaklar yani. Bir şekilde burada Esme bu şahıslardan bence direkt olarak gerçeği öğrenemeyecek. Arkadaşlar bir de benim şöyle bir şansım vardır. Bazen bazı dizilerde söylediklerimin tersi çok çıkıyor. Aslında bu dizide de aslında söylediklerimin tersini çıkmasını istiyorum. Onu da söyleyeyim. Evet, genel olarak baktığımızda şöyle bir özetleyecek olursak Adil ve Şerif arasında gerilim artıyor, tansiyon yükseliyor. Adil'in öfkesi artıyor ve artık Furtuna'yı tamamen ne yapmayı düşünüyor? Almayı düşünüyor. Onun haricinde Eleni ve Oruç İstanbul'a geliyor ve İstanbul'da annesinin doğum yaptığı hastaneyi buluyorlar ve oradan işte annesinin kim olduğunu bulmaya, öğrenmeye çalışıyorlar ama burada tabii ki sürpriz bir Şerif hamlesi gelecek diye düşünüyoruz. Dediğim gibi yakın gelecekte bu konuda ya annesini öldü olarak gösterecekler, bu konuda ikna edecekler ya da işte yalan bir anne bulacaklar. Yani parayla tutulmuş bir oyuncu anne bulacaklar ve Eleni'nin annesi olarak ortalığa sürecekler. Ama tabii ki bu durumlar kısa sürecek arkadaşlar. Çok uzun olmayacaktır. Yani muhtemelen Eğer Eleni'nin annesi olarak biri ortaya çıkarsa, yalandan biri ortaya çıkarsa bu kısa zaman içinde de anlaşılabilir diye düşünüyorum. Yeraltı ile ilgili sorularınızı arkadaşlar chatten bakacağım ve en sonunda cevap vereceğim. <clears throat> Sonrasında Esme'nin Eleni'nin annesini aradığını öğreniyoruz. Aradığını öğrendiğini öğreniyoruz daha doğrusu. Esme Eleni'yi öğreniyor, annesini aradığını öğreniyor ve kendi kızı olduğuna dair şüphelere kapılıyor. Bununla ilgili de aslında yapmaması gereken bir şey, Şerif'e soruyor bu soruyu. Ve tabii ki Şerif ve yengesi de doğal olarak bunu yalanlayıp Esme'yi kızının öldüğüne ikna edecekler gibi görünüyor. Dördüncü bölümün sonundaki sahnelerimizdeki o soru işaretleri bu arada Koçari öğrenmeyecek arkadaşlar. Neyi öğrenmeyecek? Koçari Esme'nin zamanında ondan hamile kaldığını ve bebeğini doğurduğunu ve bu bebeğin öldüğü yalanını ya da sırrını Adil bilmiyordu biliyorsunuz. Bunu yine öğrenemeyecek Adil. Ama bu koz Sevcan'ın elinde olacak. Bunu geçen yayınları söylemiştim. Sevcan bu kozu Esme'ye karşı kullanacak ve bu kozla birlikte Oruç'u hala elinde tutmaya çalışacak. Yani Oruç'u kaçırmamak için, kaybetmemek için bu kozu kullanacak. Yani burada anlaşılan nokta 4. bölümün sonundaki sahnede Esme ne yapmış? Eleni'yi vurup bayıltıp sopayla kafasına vurup denize atan kişinin Sevcan olduğunu ifşalamış ve bu neticede Adil Koçari Sevcan'a bir şey yapmamış ama onun yerine Esme'nin kulübesini yıkmıştır. Dediğim gibi genel manada heyecanlı, güzel bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar. Duygulanacağız. Belki gözlerimiz dolacak ama bazı yerlerde de aksiyonun, gerilimin, yükselen tansiyonun daha doğrusu etkilerini hissedeceğiz. Bence yani anlattıklarımdan çok daha fazlasını göreceğiz. Çok daha fazlasını yaşayacağız. Umarım güzel, kaliteli ve eğlenceli, keyifli bir bölüm. Şimdi sizlerin sorularıyla devam edeceğim arkadaşlar. Ve sonrasında da yayınımızı sonlandırabiliriz. Yeraltı ile ilgili sorular var. Yeraltı ile ilgili de biraz daha haberlerin gelmesini bekliyorum. Bazı beklediğim haberler var. O haberler neticesinde yeraltıya özel tabii ki yayınlarımız, videolarımız olacak arkadaşlar. Bizim yani muhtemelen en çok üzerinde konuştuğumuz içerikler Yeraltı ve Oktay Kaynarca'nın dizisi Kafkas olacak bu arada. Kenan İmirzalıoğlu'nun dizisi de eğer güzel bir dizi olur da bize sararsa yine o da gelecek dizilerimiz arasında. Teşkilatla ilgili gelen sorular oluyor bazen ama teşkilat tabii ki yeni düşmanlar ve yeni oyuncular gelecek büyük ihtimalle. Ama bunun için biraz daha zaman gerekiyor gibi. Biraz daha zamanımız var. En azından Rutkay'ın miadı henüz dolmadı. Rutkay'ın miadı dolana kadar biraz daha bekleyeceğiz. Yeraltı ile ilgili Yeraltının katibi kim demişsin? Şimdi eskiden yeraltı senaryosu, yani Edho'nun yerine hazırlanan yeraltı senaryosu. Bu aslında defalarca konuştum ben ama yine senin için söyleyeyim. Yeraltı senaryosu Raci Şaşmaz'ın, Bahadır Özdener'in ve Soner Yalçın'ın içinde bulunduğu bu ekibin yazdığı bir senaryoydu. Ama şu an televizyon uyarlamasında ne kadarı bu üç kişinin olduğu yeraltının ne kadarı televizyona, bu yeraltıya yansıyacak bunu bilmiyoruz. Bunu izlediğimizde göreceğiz arkadaşlar. Çünkü aldığımız duyumlar, işte ortaya çıkan haberler, senaryo ile ilgili verilen haberler de bir intikam hikayesinden bahsediliyor. Yani biraz daha bu olaylar bize Hudutsuz Sevda'yı hatırlatsa da yani bu bizim bildiğimiz orijinal yeraltı, yani Edho'nun yerine yapılacak olan yeraltının ne kadarı yansıyacak bilmiyoruz. O yüzden Bahadır Özdener var bu yeraltı senaryosunda arkadaşlar. Bahadır Özdener var ama diğerleri Raci ya da Soner de, Soner Yalçın da bu bizim Ocak'ta başlayacak olan yeraltının içinde varlar mı bilmiyoruz. Bunu başladığı zaman göreceğiz. Ve muhtemelen çekimler başladığında da bu konuyla ilgili daha fazla haber duyarız. En azından Hudutsuz Sevda'ya ne kadar benzeyip benzemediğine dair daha fazla veri olacaktır elimizde. Yani şu anda ne aşamadalar ondan bahsedecek olursak arkadaşlar, oyuncular karakterlerine ve rollerine şu anda hazırlanıyor. En azından açıklanan oyuncular. Onun haricinde kas çalışmaları, karakter seçmeleri işte devam ediyor. Ocak'ta yayınlanacak dizimiz arkadaşlar. Kasım ayında çekimlere başlarlar mı? Zor. Kasım sonunda falan belki çekimler başlayabilir ama Aralık'ta çekimler büyük ihtimalle başlayacak. Ve Aralık sonuna doğru, yani 2025 yılının sonlarına doğru biz yeraltı ile ilgili tanıtım fragmanlarını izleriz. Yani izliyor oluruz diye düşünüyorum. Muhtemelen yeraltı ile ilgili tanıtımlar başlar. Yani önümüzde 2 aylık bir süreç var. 2 ay daha beklemek durumundayız yeraltı için. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir sorusu olan varsa yazabilir, sorabilir. Yine aynı şekilde bu yayın özetini video olarak izleyenler de hem Taşacak Bu Deniz hakkında hem de yeraltı hakkında sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. İstediğinizi sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Ben mümkün olduğunca yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şu an aklıma başka bir şey gelmiyor. Dediğim gibi Taşacak Bu Deniz güzel bir dizi. İzlenmeye değer bir dizi. İzleyin. Bunu bu arada hani reklam aldığım için, hep sponsorluk falan olduğu için söylemiyorum. Sizlere kendi izlediğim ve beğendiğim için tavsiye ediyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, benden bu kadar o zaman. Bir sorusu olan yok herhalde. Taşacak Bu Deniz'le ilgili sorusu olan yoksa o zaman ben burada yayını sonlandırayım ve sonra da sizlere hemen bu gece için yayın özetini hazır edeyim. Kuruluş Orhan. Kuruluş Orhan'a bakmadım. Reytingleri nasıldı Kuruluş Orhan'ın? Esme'nin şeyini mi diyorsun Selim'e? At bakalım Instagram'dan DM'den bakayım ben onu ya. O sahneleri merak ettim. Kuruluş Orhan. Yani reyting olarak fena değil. Başlangıç için güzel ama yani en az 7'nin üstüne çıkarması lazım. Ahmet Çakır Bey hoş geldin. Yeraltı 1. bölüm Ocak'ta kanka. Ocak'ta yayında olacak bakalım. Yeraltı'nın 1. bölümü Ocak ayında yayında olacak. Burak Sevinç'in yaptığı açıklamada Ocak'ta olduğu ortaya çıktı yani. Ocak'ta yayınlanacağı.
Zaten biliyorsunuz Ocak'ta en az şu anda benim bildiğim, yani bizim izleyeceğimiz dizilerden 3 tane dizi yayına girecek. Bunlardan bir tanesi Yeraltı, diğeri Oktay Kaynarca'nın dizisi, Kafkas dizisi ve Kenan İmirzalıoğlu'nun Abi dizisi yayına girecek diye biliyoruz. Kenan İmirzalıoğlu'nun Abi dizisinin çekimleri normalde bu hafta başlayacaktı ama bazı hazırlıklar yapılmadığı için ertelendi. Önümüzdeki hafta büyük ihtimalle çekimler başlayacak. Abi çekimleri. Belki Abi dizisi biraz daha erken gelebilir. Yani Aralık ayının ortalarına doğru falan gelebilir diye düşünüyorum. Ya bunlar büyük ihtimalle bir hafta arayla başlayacaklar arkadaşlar. Yani burada yeni bir rekabet grubu göreceğiz diye düşünüyorum. Evet. O zaman bir sonraki yayınımızda ya da videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle hoşçakalın diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın tekrardan. Görüşürüz. Hadi eyvallah. Ben kaçar. Behlül kaçar.